Adını, soyadını.
Tut mikrofonu. Neydi lan? 08.
İnanılmaz bir doğa katliamı. Neden? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir torba tasarı çıktı ve bu torba tasarının açılımı işgal yasası. Türkiye'nin tüm yaylaları, dağları, doğaları vahşi madenciliğe peşkeş çekilecek. Tarım arazileri yok olacak, insanlar göç etmeye zorlanacak ve kanser vakaları da artacak ve yaban hayatı da bitecek. Bizler bu coğrafyayı gözümüz gibi sakınırken, korumaya çalışırken maalesef iktidarlar para ve rant uğruna bu güzelim ülkeyi ranta teslim etmek üzereler. Ben bir Karadenizli ve Rizeli olarak buradan bu rantçı sermayedarlara seslenmek istiyorum. Doğayı ve doğadaki canlıları siz mi var ettiniz de katlediyorsunuz? Doğadaki ağaçları siz mi diktiniz, yeşerttiniz, büyüttünüz de katlediyorsunuz? Yaylaları siz mi var ettiniz de vahşi madenlere peşkeş çekip delik deşik ediyorsunuz? Tüm canlıları, yaban hayatını, tüm hayvanları siz mi var ettiniz de onların canını ihale masalarına peşkeş çekip satıyorsunuz? Buradan yüreğinde vicdan olan, ülkesini seven, merhamet olan ve gerçekten hakkı savunan, ideolojilerden ari, parti ayırt etmeksizin herkesi ama herkesi bu ülkenin dağlarını, topraklarını, su havzalarını ve yaban hayatını korumaya davet ediyoruz. Bu da eşittir demektir ki gençlerimizin geleceğine sahip çıkıyoruz. Esas görevi doğayı korumak olan Tarım ve Orman Bakanlığı Rize 12. Bölge Müdürlüğü 11 Ağustos 2025 yani geçtiğimiz pazartesi günü Çamlıhemşin, Kaçkar ve İkizdere ilçelerindeki çengel boynuzlu dağ keçilerinin avlattırılması ihalesini yaptırmıştır. Plansız ve programsız yol faaliyetlerinin sürdürüldüğü, taş ocaklarının açıldığı, Bu nedenle suların kirlendiği, sit derecelerinin düşürülmeye çalışıldığı, ciddi ölçekte orman tahribatlarının yaşandığı, imar affı gibi uygulamalar ile çarpık yapılaşmanın hız kazandığı, son dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden hızla geçen vahşi madenciliğin gündemde olduğu, yangınlar nedeniyle pek çok canlının hayatını kaybettiği bir ortamda, dünyanın 200 ekolojik bölgesinden 100 sıcak noktasından biri olan Fırtına Havzası'ndaki tüm bu olup bitenler üstüne bu ihale haberini almamız, Karadeniz'de ve tüm ülkede doğa ve yaşam savunucularını harekete geçirmiştir. Buradan kamuoyuna haykırıyoruz. Rize'de Fırtına Havzası'nda uygulanan işgalle birlikte Fındıklı, Çayeli, İkizdere ve diğer ilçelerinde de uygulamaya niyetlendiğiniz işgal yasanızı kabul etmiyoruz. Bu yasa toprağın, tarımın, emeğin, suyun, doğanın ve tüm canlıların yok olması demektir. Siyanürle birlikte kanser vakaları da hızla artacaktır. Gelecek nesilleri kanser yapmanıza izin vermiyoruz. İliç ve Soma faciasını unutmadık. Türkiye'nin yaylaları, ormanları, yaban hayatı, tarım arazileri, dereleri, ırmakları, tüm canlıların sağlığı rant konusu olamaz, olmamalıdır. Ekosistemin önemli bir parçası olan çengel boynuzlu dağ keçilerinin para karşılığında katledilmeye çalışılmasını bizler şiddetle protesto ediyor ve bu ihalenin derhal iptal edilmesini talep ediyoruz. Ve şimdi buradan hep beraber güçlü bir şekilde haykırıyoruz. Yaşamak her canlının hakkıdır. Yaşamak her canlının hakkıdır. Yaşamak her canlının hakkıdır. Toprağımızı ve canlarımızı vermiyoruz. Fırtına Vadisi Yok Olmasın Platformu, Karıncalar Karadeniz Dayanışması, Yaşam İçin Yasa İnisiyatifi, Toprağımızı Vermiyoruz kampanyası adına tüm yaşam savunucularına, yanımızda olan tüm yaşam savunucularına, hakkın yanında duranlara Rize'den Türkiye'nin dört bir yanına selam gönderiyoruz. Yaşamı savunmaya devam edeceğiz. İnsana, hayvana, yeryüzüne özgürlük. Doğaya, hayvana, yeryüzüne özgürlük.
Öncelikle size bu duyarlı olduğunuzdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bunların bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı var. Biz bunlara hakkımızı helal etmiyoruz. İnsan her canlı yaşatmak için bir görevi vardır. Bunları öldürmek için bu görevlerini yapıyorlar. Biz bunlara hakkımızı helal etmiyoruz. Allah'a havale ediyoruz. Size de çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepinizden.